Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamaya göre Başkan Joe Biden, gerçekleştirdikleri görüşme sırasında Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ukrayna'nın işgal edilmesi halinde bunun Rusya için ne kadar yıkıcı ekonomik sonuçları olacağını kesinlikle net bir biçimde anlamasını sağladı. Biden, bu adımların Moskova'yı etkilemekte kalmayıp başka ülkelerin Rusya'ya olan yaklaşımlarını da değiştireceğini söyledi, korkunç bir bedel ödeyecekler dedi. Bu hafta video konferans yoluyla yapılan görüşmede Putin, Biden'a Rusya'nın kırmızı çizgileri ve Moskova'yı endişelendiren tehditler hakkında bilgi vermişti. Biden da Ukrayna'daki durumun tırmanmasından duyduğu endişeleri dile getirmişti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.